eden değerli arkadaşlar bu kongre Türk milletinin kongresidir. Bu kongre Amasya, Erzurum, Sivas kongrelerinin devamı olan kongredir. Burada, yanında. burada, yanında. burada, yanında. burada, kongreden Barzani'ye selam çıkmaz. Bu kongreden Selahattin Demirtaş'a, Abdullah Öcalan denilen teröriste selam çıkmaz. Bu kongreden, bu kongreden işçiye, esnafa, köylüye, gençliğe ve Mustafa Kemal'in teğmenlerine selam çıkar.